Peki vatandaşlık tanımı nasıl olacak? Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes eşit hak ve yükümlülüklere sahiptir ifadesini doğrudan kullanmıştı Bahçeli. Böyle bir tanım mı eklenecek? Evet, çok da buna benzer bir tanımın ekleneceğini söylüyor iktidar cephesi. Dahası anayasanın her yerindeki e, Türklükle ilgili kavramlar üzerinde değişiklik olacağını söylüyor. Yani bütün yollar Türklüğe çıkmayacak. Bütün yollar eşitliğe çıkacak. Bütün yollar ortak vatandaşlığa çıkacak. E tabii ki ilk dört madde değiştirilemez madde. Onlara dokunmayacağız diyen bir iktidar cephesi var. E, dokunulup dokunmayacağını da zamanla göreceğiz. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terörsüz Türkiye sürecinin ilerlemesiyle birlikte istediği en büyük şey yeni anayasa çalışmasında daha ileri noktalara gelinmesi. Bunun için de çalışmalar çoktan başlamış durumda. M H P'nin bir taslağı var, iktidar cephesinin hazırlığı var. Peki e, bu süreçte daha neler göreceğiz? Onu da e, hep beraber izleyeceğiz.